Vur bana gibi mi?
Kazanan yapacak hatta P K'yı, kabul mü?
Tamam.
Hadi başlayalım o zaman. Ya ben kazanırsam yanlışlıkla?
Eyvah. <laughs> Direkt geldi.
Kokuyor.
Gel!
Kan kokuyor. Göt kokuyor.
Gel!
Feyzullah, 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 Feyzullah.
Oğlum biz kazandık. <laughs>
Feyzullah, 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 Feyzullah.
Sen mi yapacaksın?
İstanbul'da Unkapanı'nda bir tabur asker Feyzullah. Terazi kantar, amsiki tartar, sikamı yırtar Feyzullah. Biz Türkler am sikeriz, am bulamazsak Türk sikeriz. Türk bulamazsak top sikeriz, top bulamazsak Türk. Çek Feyzullah, Feyzullah, çek Feyzullah, Feyzullah, çek Feyzullah, Feyzullah, çek Feyzullah, Feyzullah. Feyzullah, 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 Feyzullah.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. O kızın fotoğrafındaki Kırgızistan bayrağı mıydı? O muydu? Evet diyorlar. Evet diyorlar. Evet diyorlar.
Madem hiç bu tarafa atmayın.
Bir dakika bakayım mı? Bayrağa bakmam lazım. Nereden bileyim, hayatımda Kırgızistan diye ülke görmedim haritada amına. Kırgızistan. Değil oğlum, geri zekalılar. Kırgızistan'ın bayrağı... Kırgızistan'ın bayrağı da yok ki birader. Kırgızistan bayrak yazıyor amına koyayım, yol çıkıyor. Bayrak. Yok birader. Değil, alakası yok. O, o şey farklı bayraklı. Yani, başka bayraklı. Ya bize ne birader, boş ver. Oğlum tamam lan. Siyaset konuşmayın şimdi, sokacağım siyasetinize. Banlıyorlar o sen ondan sonra ya. İlker'cim hoş geldin. Medusa, benim gibi bir erkekle evlenmek istedin mi bu hayatta?
İstedim.
Ben de her zaman senin gibi bir kadınla sevişmek istedim, biliyor musun benim duygularımı?
<laughs>
on sene miydi? Aşarız.
Biraz teşekkür ederim.
Kardeşlerim.
Aldım. Biraz teşekkür. Yarasa. Ceza neydi tekrar?
Ne?
Ceza kazanan neydi?
Ee, kazanan mı dedim ben? Yanlış söyledim herhalde. Oktay orada mı?
Evet.
Oktay diye biri var mı böyle parlayan?
Yanlış. Yok.
E karşıdaymış. En başta bak. Var. Ha, tamam.
Evet burada.
E, kazanan poposuna elli tane toka atacak. Tamam.
Ha tamam.
Kazanan kazanan. Kız kazanacak oğlum.
<laughs>
Oktay atsana artık. Hı. Kazandın. Oğlum biz çok iyi niyetli insanlarız ha. Orospu çocuğum cennete gideceğiz hepimiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Teşekkür ediyorum. İlk, ilk dragonumu aldım biliyor musun?
Ay kıyamam sana ben. Dragon'la mı oğlum?
Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Hadi başlayalım o zaman. Boş ver siktir şimdi Dragon'u falan. Bizim için topu önemli.
Ama çok merak Yarasa'ya te- teşekkür ediyorum zaten.
Oktay'a et Oktay'a. Bana niye diyorsun? Ben mi attım?
Çok teşekkür ediyorum Yarasa.
Oğlum adam, adam atıyor bin dört yüz lira yine bizi teşekkür ediyorlar yani. Aşık mı kızlar bana?
Ama ya.
Hadi başla.
Şimdi ne yapayım?
Şimdi öyle hızlı vuruyorsun ki ama öyle böyle değil ama. Tamam mı? Biraz daha dön aşkım. Sevgilim. Biraz daha dön bana dön dön dön. Dön bir şey olmaz dön. O işte o işte orası. Orası orası.
Tamam. Çaplak mı?
Çok hızlı ama. Sanki ben vuruyormuşum gibi. Ne yapıyorsun kızım? Kelebek misin sen iki elinle vuruyorsun ya? Bir tane vuracaksın ha. Nasıl dalgalanıyor bak.
Gene on yıllık yemem değil mi?
Ye açtırmayan amına koyayım ye. Ye boş ver ye. Çok çok ye. Hatta bir tane de böyle öyle bir vur ki böyle ben Allah benim yolumdan ayırsın beni, anladın mı? Hadi bir tane daha vur.
<laughs>
Ama öyle değil. Ananın amına koyayım. Ben yedi amına koyayım. Kanka sabah açtırabiliriz. V I P birde kapanıyor. on dakika mı yani? Al sana.